Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ee, bugün tavuklara lokantadan pilav gelmişti, onu dökmüştük. Biraz da küflenmiş ekmek vardı, onları döktük de yerler mi bilmiyorum. Ee, şeyde depoda unutmuşlar. Şöyle hayvanların son durumunu göstereyim size. Şu fıskiye yere düşmüş. Şurada kal. Ee, topal civciv ölmüş arkadaşlar. Ben sabah geldiğimde şurada ölmüş. Ee, zayıflamıştı bayağı zaten. O ölünce tekrardan açtım ben bunları da. Ee, bir de hangi tavuk yumurtluyor bilmiyorum. Şurada e, kameranın ışığını da açayım bir dakika. Açıldı. Ee, şurada çuval düşmüştü yere. Bir gün geldim baktım yumurta yapmıştı bir tane tavuk. O küçük tavuklardan biri ama hangisi bilmiyorum. Şöyle yap, ceviz yaprağı da var zaten pis olmasın diye. Ee, dün şu üç tanesi vardı, hiç ellememiştim. Ee, bugün de şunu yapmış. Şöyle küçücük bir yumurta. Şöyle göstereyim. Çok küçük. Böyle bir yumurta yapmış. Bunu kıracağım sizlerle birlikte bugün. Yani e, birkaç video izlemiştim bununla alakalı da. Şöyle dursun, anlarsınız zaten. Yani niye böyle bilmiyorum bu. Neden yani acaba yaptı bilmiyorum. Acaba yarından böyle yapar. Hiç bilgim yok. Onlar onun yumurtası. Burada da Hint tavuğuyla e, kel tavuğuyla Hint tavuğu ve kel tavuğunun yumurtaları var. O da yumurtluyor olabilir. Öbür küçük anaç tavuk da vardı. O da yumurtlamış olabilir. Zaten ha şunlar şu. Bundan başka küçük tavuk yok. Normal yumurtladığı boyut, yumurta boyutu öyle. Suluğu buraya koydum. Burada daha temiz. Orada içine toprak kaçırıyorlar. Kel horozu ayırabilirim. O bugün yattı kümese. Çünkü o da bir şey olacak gibi. Hem ayıralım, orada kendine gelsin. Kel tavuğu e, bastır, bastıracağım gibi duruyor. Altında yumurta yok. Buralarda da yok. Buraları kapatmıştık ama gene de giren yumurtlayan olabilir. Şöyle göstereyim, yok orada. Burada da yok.
Bakalım bunu bastırabilirim. Bu yumurtayı da kıralım sizle birlikte. Ee, pilav buraya dökmüştük beton diye. Şöyle burada kırayım. Dur, kırılmadı da. Şöyle arkadaşlar. Ucunu kırdık. İçini aha gidiyordu. Zarını da şurada deldireyim. Ha, kırılmıyor da. Ha, açıldı. İçi küçücük. Bir sarısı var. Şöyle. Dökülmüyor hatta bakın. Şöyle bir şey. Kabuğu da küçücük. Tavuklar yer bunu. Ee, ne bileyim öyle yumurtlayıp yarın da bakarız öyle yumurtlar mı. Buraya da şey çorba tarzı bir şey dökülür. Gurkun civcivleri büyüyor. Bir tane şey olan vardı. Ee, hasta olan gurk burada yatıyor zaten. Onun altında. Ee, zayıf bir civciv vardı, o ölmüş. Civcivlere de koymuştum biraz pilav. O ölmüş. Diğer sağlıklılar yaşıyor daha şu anda. Şu da hasta gibi duruyor biraz. Bu gurgu gene tekrar kapatacağım. Akşam üstleri biraz salıyorum. Geçsin diye. Ee, sularını yenisini koydum zaten. Buraya da e, o ölen civcivi alayım. Buraya da bir e, o kel horozu ayırabilirim. Kel horozu ayırmayı düşünüyorum buraya. Çünkü e, göstereyim hatta size de. Şu diğer horozlardan bir ayrı kalsın bakalım. Hem biraz gelişsin. Bu da biraz zayıf kalıyor gibi. İyi ama bir de dayak yiyor. Şu büyük horozlardan, ondan bir de özellikle şu en büyük olan horoz var ya. Onlardan çok dayak yiyor. Şu var bir tane siyah horoz, Hint horozu. Plymouth var. Ee, şöyle beyazlı var. Bu beyazlı kalır güzel çünkü maşallah. Başka şurada bir tane koyu var. Bunun kardeşi. Ee, küllü Hinti. Küllü Hint şeyi, horozu. Şurada da şöyle bir horoz var. Bu da horoz. Şu diğer küçükleri bilmiyorum. Onlar tavuktur herhalde. Beyaz gurk olmadı. Onu bastıracaktık. Öbür gurk da burada kafasında yara vardı. O yarayı şey yapmış.
Ee, yeni tüyler çıkmış yarası kafasında. Geçmiş yarası. Ha, kork-, korkuyor bir de, çok korkuyor. Buralara uzun zamandan beri bakmıyorum. Bir hafta oldu belki de. Yumurta var mı diye sizlerle beraber şöyle bir göz atayım. Yok gibi duruyor. Ya da belli olmaz. Bir bakmışsınız bir yerden yumurta çıkıyor. Şöyle civcivlerin şeyi böyle bir aylık falanlar herhalde. YouTube'da çıkan videosu var. Oradan bakarım. Videonun günü var. Yumurtayı yiyor grupta. O horozu bugün ayıracağım. Bir de bakayım şurada kaç tane yumurta var diye. Kel, kel gurgu bastıralım ya. Olduğu yerde yatar büyük bir ihtimalle. Ee, e, şu da anaç tavuğum. Bu gitse bile bu gitmez. Bu anaç çünkü. Ben eski videolardan bilenler bilir. Ta eski zamanlardan olan tavuk gurk olmuştu. En son gurk videosu çekmiştik. Bir yıl önce falan. Şu da horoz. O da değişik bir cins horoz o. Hem paçalı hem de tüyleri sanki kabarık gibi bir şey. Ee, burada üç tane yumurta var. Bunu koyasım bilmiyorum. Köy tavuğu olduğu için. Ama bir de küçük tavuk olduğu için e, hoşuma gidiyor. Onu alabilirim. Burada da iki, dört, beş tane var. Tamam, bastıralım. Ben e, eve götürmüştüm birazını da. Ay eve diyorum. İçeri koymuştum birazını da. Ee, onları da şey yaparız. Dur kapalıyım, düşmesin onlar. Şu yemliği dolduracağım. Ee, hayvanlara koyacağız o yemliği. Bu şu anki koyduğum yem yeri var ya. Oraya asacağım, o ağacın oraya. Kümese as-, asmayacağım zaten. Kümes şey biraz. Bu kalsın kova. Şuradan onları da alayım. Buraya da ben bir tane başka bir yumurta koyarım. Çünkü vazgeçmesin yerinden. Buraya yumurtluyorlardı. Buradan vazgeçtiler. Bunu kaldırabilirim ya da bunu çevirebilirim şu tarafa doğru. Kümese de şuraları kaldırmam lazım. Üst üste tahta koymuştuk tavuklar yatıyor diye iyice. Bir iyice toparlayayım burayı da. Şunları ayrı koyacağım. Çünkü köy tavuğu ya bu. Kırılmasın yumurtalarda, dikkatli gideyim.
Şeyde vardı, şu şeye koyuyorum ya, kovaya. Ben sonradan eklerim ona. Elimde olan yumurtalardan. Kalem bakayım, kalem bulabilirsem onu işaretleyeyim. Başka tavuk gelip yumurtlarsa ayırırız diye. Şurada kalsın. Bismillah. İlk önce şu köy yumurtası bunlar. Burada bir de var. Onları ilk işaretleriz. Fotoğraflara baktık, yoktu yumurta zaten. Onu bastıralım. Ondan sonra ben devam edeyim. Yumurtaları işaretledikten sonra. Evet arkadaşlar, yazdım şöyle üç, altı, yedi tane var şu an yumurtası. Bismillah. Ee, yerini de değiştirebilirim, belli olmaz. Burada kalmaz belki. Kümese falan alabilirim. O yatar. Küçük o köy tavuğu olan var ya, küçük. Şu da kenara çatlatmış. Köy tavuğu olan küçüğün e, ismine küçük yazdım yumurtanın üstüne. Öbürlerine de Hint ile kel karışımı. Yani Hint'in Hint tavuklarının yumurtası olabilir. Kel tavuğunda. Ee, şu anlık böyle arkadaşlar. Akşam oldu. Buraya dediğim gibi o yemliği asabilirim. Bir de o kel horozu e, şeye kapatabiliriz. Kurguda bakalım, o şu tavukların yattığı yere koyabilirim. Bugün belki onu oraya koyarım. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.